Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme Rabbi şrah lena sadrena ve yessir lena emrena ve ahlul ukdeten min lisanina yefkahu kavlena ve ufevvidu emrina ilallah innallaha basirun bil ibad. Allahümme yenfa'una bima allamtena ve allimna ma yenfa'una ve zidna ilma. Velhamdülillahi ala kulli hal. Gözümüzü gönlümüzü nurlandıran talebelerimizden, hocalarımızdan Rabbim razı olsun. Mi'e sitte otuz dördüncü dersi yapıyoruz. Mi'e sitte yüz altıncı bab. Tahte kulle şa'retin cenabetin. Her kılın altından bir e, koku çıkar. Humsumiye seb'a ve tis'in beş yüz doksan yedi. Haddetena Nasr ibn Ali Cahdami haddetena Haris ibn Vecihin haddetena Malik ibn Dinar an Muhammed ibn Sirin an Ebi Hureyre kal kal Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem inne tahte kulle şa'retin cenabetin, her kılın, her tüyün altından bir cenabetlik çıkar. Fagsulu eşşa're, saçlarınızı, tüylerinizi yıkayın ve enku el beşerete, cildinizi de temiz tutun. Humsumiye semaniye ve tis'in beş yüz doksan sekiz. Haddetena Hişam ibn Ammar, haddetena Yahya ibn Hamzete, haddeteni Utbe ibn Ebi Hakimin, haddeteni Talhat ibn Nafi, haddeteni Ebu Eyyub el-Ensariyyü, enne Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem kal es-salavatul hamse, beş vakit namaz vel cum'atu ila cuma, cumadan cumaya olan vakit, cuma kılan gelecek cumayı da kılar, kılarsa kefarettir. Ve edâul emanetü kefaretün. Emaneti yerine getirmek de kefarettir, bedeldir. Kefaret demek bedeldir. Lima beyneha, arasında geçenlere. Kultu ve ma edaul emaneti, emaneti eda etmek nedir? Kale guslül cenabeti. Cunupluktan yıkanmak eda etmektir. Yani e, yıkanmak bir şey, emri yerine getirmek mi? Evet, yerine getirmektir. Edaul emane. Yani vazifeyi yerine getirmektir. Fe in tahte kulle şa'retin cenabetün, her ta, saça, sa, saçın altından, her kılın altından cunupluk çıkar. Bilmiyorum, bunlar kimyayla ilgili bir şeydir. Resul biz böyle bir şey duyduk. Yani var, ona göre bakıyoruz. Humsumiyet tisabetisi beş yüz doksan dokuz. Haddetena Ebu Bekir ibn Ebi Şeybe, haddetena Lesved ibn Amirin, haddetena Hammad ibn Selemete an Ata ibn Saib an Zaid Zazan an Ali ibn Ebi Talib an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki Men tereke mevdi'a şa'retin min cesedihi min cenabetin. Kim bir kılını yıkamadan bırakırsa min şa'retin bile bile. Yoksa Peygamberimiz gibi az suyla e, yıkanılır. Min cenabetin. Lem yagsila yıkamazsa fu'ile bihi keda keda şöyle minennar. Cehennemde şöyle şöyle yanar. Kale Aliyyun femin temme bundan dolayı adeytü ben adeytü ben e, bundan dolayı davrandım. Şa'ri kıllarıma karşı. Yani kıllarımı sürekli keserdim. Ve kâne yüdzi'u ve onları keserdim. Adeytü, adeytü düşman oldum. Şa'ri saçlarıma, kıllarıma. Yani kıllarımı kestim. Vücuttaki kılları temizlemek. Yani onlarla uğraşmamak için. Demek ki kıllı bir vücudu varmış. Onun için kıllarıma karşı düşman kesildim. Yani onları kestim diyor Hazreti Ali radıyallahu anh. Bilmiyoruz. Allahu alem, bir buradaki ibareye bakıyoruz. Mi'e seba yüz yedi. Fil mereti kadın terafi menamiha uykusunda görür ma yarar racülü adam gibi. Yani kadın adam gibi ihtilam olur mu? Süttümiye altı yüz. Haddetena Ebu Bekir bin Ebi Şeybe ve Ali ibn Muhammed kâle haddetena Bekir an Hişam ibn Urvete an ebihi an Zeynep binti Ümmü Selemete an Ümmüha Ümmü Selemete kâlet caat Ümmü Süleym. Ümmü Süleym geldi. Ümmü Süleym Enes ibn Malik'in annesi. İle Nebi peygambere feseelethu ona sordu peygambere anil mereti kadın tera görüyor fi menamiha uykusunda ma yarar racülü adam gibi. Yani ihtilam oluyor kadın. Kâle nam peygamberimiz diyor ki evet kadın da ihtilam olur. İdâradetil ma idâraetil mâe boşalırsa, su görürse fel tagtesil yıkansın. Fekultu ben dedim ki fedahiketin nisa kadınlar güldü. Hel tahtelimul meretu kadınlarda ihtilam olur mu? Kâle Nebi peygamber evet dedi. Teribet yedak ayıp ediyorsun yani. Febime yuşbuhu ne diye benzeyecek velüdüha çocuk idara ida izen. O zaman çocuk yine. Çünkü kadından da geliyor, erkekten de geliyor. Kadının göğsünden doğru geliyor, erkeğin belinden doğru geliyor. Hangisinin sevgisi daha önemli ise kadından da boşalıyor çünkü hangisinin sevgisi daha önemli öne geçerse çocuk ona benzer. Ama hangi döllenmede, hangi yumurtlamada, hangi yumurta birbirine daha hızlı koşarsa erkeğin mi sevgisi daha hızlı gitti veyahut da istek ve arzusu, çocuk istek ve arzusu veya sevgisi bu buna bağlı. Resulullah böyle buyuruyor. Bilmiyoruz. Süttümiye vahid altı yüz bir. Haddetena Muhammed bin Müsenna haddetena İbni Ebi Adiyyin Abdül A'la an Sa'id ibni Ebi Arubete an Katadete an Enes'in enne Ümmü Süleymin se'elet sordu Resulullah Peygamber anil mereti kadın tera fi menamiye görüyor ma yarar racülü adam gibi. Fakal Resulullah Peygamber buyurdu ki idârâdet zâlike Feenzelet boşanırsa idaretil yani kadın böyle bo, e, ilişki görür rüyasında. Feenzelet ve boşalırsa fe aleyhel guslu yıkanması gerekir. Boşalırsa. Fekalet Ümmü Seleme, Ümmü Seleme dedi ki ya Resulallah eyekune hâzâ böyle olabilir mi? Ümmü Seleme annemiz soruyor. Kâle neam, evet buyurdu Peygamberimiz. Ma'ur recülü adamın e, menisi galizun katıdır, ebyadu beyazdır. Ve ma'ul mer'etü kadının menisi rakikun incedir, asfaru sarıdır. Fe eyyuhuma sebaka hangisi yarışırlarsa ala eşbehel veled çocuk ona benzer. Yani hangisinin döllenmesi, yumurtası, yani kimisi al, almaya gider, kimisi e, hücum etmeye gider. Hangisinin sevgisi daha ilerideyse çocuk ona benziyor. Hadis böyle. Bilmiyoruz. Allahu alem. Süttümi İthneyn altı yüz iki. Haddetena Ebu Bekir ibn Ebi Şeybe ve Ali ibn Muhammedin kâle haddetena Bekir an Süfyan an Ali ibn Zeydin an Said ibn Müseyyib an Havlete bintil Hakim binti Hakimin enneha se'elet Resulullah Peygamber sordu anil mer'ete tera fi menamiye uykusunda görüyor ma yarar racülü adam gibi. Fekale yani ilişki görüyor. Fekale li fekale Peygamber dedi fekale dedi ki leyse aleyha guslun. Yani ilişki var fakat su görmüyor. Hatta tenzile kadın boşalana kadar. Erkekte de böyledir. Yani ilişki görüyorsun rüyanda ama e, su görmüyorsun, boşalmıyorsun. Yıkanman gerekmiyor. Kema enne leyse aler recülü guslun. Kişi de erkek de e, kadın görebilir rüyasında veyahut da bir ilişki görebilir fakat boşalmamışsa e, yıkanması gerekmez. Hatta yenzile boşalana kadar. Miye sebaniye yüz sekizinci hadis. Ma ca fi guslin nisai minel cenabeti. Kadının cunupluktan yıkanması. حدثنا أبي بكر بن أبي شيبة حدثنا سفيان بن عيينة عن أيوب عن أيوب بن موسى عن سعيد بن أبي سعيد المقبري عن عبد الله بن رافع عن أم سلمة قالت قلت يا رسول الله إني امرأة ben kadınım eşeddü dafre saç örgüm çok fazla saçım çok uzun re'si efe enkuduhu saçımın örgüsünü bozayım mı? Ümmü Seleme annemiz soruyor. Lil gusli cenabeti cunupluktan yıkanmak için çok önemli. Fekale peygamber buyurdu ki yekfiki sana yeterlidir en yahfiye serpmen aleyha selase haseyatin üç avuç başından su, su serp, üç avuç başından su serp, saçın uzun ve örgülü ise başını sonra mincikle altına doğru işletmeye çalış suyu, bu böyle yeterlidir. Üç avuç. Efendimiz hanımına diyor. Haseyatin min ma'in sümme tefidi aleyki minel ma. Sonra suyu da yukarıdan aşağı boşalt. Bitsin. Minel ma. Fetatahhirine temizlenmiş olursun. Ev kâle feyda enti kat Sen o zaman tertemiz olursun. Yani saç örgüsünü bozmaya gerek yok. İsteyen bozabilir. Hiç sorun değil. İsteyen saçını kesebilir. Süttümiye erba'a altı yüz dört. Haddetena Ebu Bekir ibn Ebi Şeybete haddetena İsmail ibn Uleyyete an Eyyub an Ebi Zübeyri an Ubeyd ibn Umeyr'in kâle belaga Ayşe, Hazreti Ayşe ulaştı. Enne Abdullah ibn Ömer Amr, Abdullah ibn Amr ye'muru nisa'ehu, kadınlarına söylüyor. İdâ igtesenne, yıkandığınız zaman en yenkudûne ru'usehunne, saç örgülerinizi bozun diye baskı yapıyor Abdullah İbni Amr. Fekalet, Hazreti Ayşe dedi ki ya acaba li İbni Amr, şu İbni Amr'a şaşırıyorum. Acaba şaşırıyorum. Hada bu konuda, yani kadınların saçlarını çözdürüyor yıkanmak için. Efela ye'muruhunne, keşke o kadınlara emretseydi de en yahlikne ru'usehunne, kadınlar saçlarını kesselerdi daha iyiydi. Bırak saçının örgüsünü örmeyi, bozmayı, saçlarını çözselerdi daha iyiydi diye dalga dalga geçiyor. Lekad küntü, biz idik ve ene ve Resulullah peygamberle nevtesilü, yıkanıyorduk min inain vahidin, aynı kapta. Fela ezidu, fazla yapmıyorduk ala efragi ala reisi selase efragatin. Üç avuçtan başka başımızın üzerine su dökmüyorduk. Efendimizin de saçları uzun, Hazreti Ayşe'nin annemizin de saçları uzun. Üç avuçla saçlarını yık yıkıyorlar. Nasıldır? Ben bilemiyorum. Ala keyfekum. Siz bilirsiniz. Arapça. Ala keyfekum, siz bilirsiniz. Keyfiniz bilir yani Türkçe'de. Miye tis'a yüz dokuz. El cunubu yengamisu fil ma'i eddaimi eyüzü'ü. Yani bir kişi en yengamisu dalmak, dalsa fil ma'i daimi bir suya eyüzü dalıp çıksan yeterli midir? Cunupluktan çıkarmak. Humsumiye sitte altı yüz beş. Haddetena Ahmed ibn İsa ve Harmelet ibn Yahya el-Mısriyani kâle haddetena İbn Vehb an Amr ibn el-Harith an Bukeyr ibn Abdillah el-Eşecci enne Eba Saibi Mevla Hişam ibn Zührete haddetehu ennehu semi'a Eba Hureyre'te radıyallahu anh. Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan işitmiş. Yekulu diyor ki Resulullah la yagtesil ahadukum, hiçbiriniz yıkanmasın fil ma'i daimi, bir havuzda, bir suda ve huve cunubu, cunub olduğu halde. Fekale keyfe yef'alu ya Eba Hureyre, nasıl yapacak? Fekale yetenaveluhu tenavulen, yani bir leğende su var. Leğendeki suya girip çıkamazsın. Ne yapacaksın? Avucunla su alacaksın, atacaksın, öyle öyle yıkan. Ebu Hureyre'nin hadislerinde biraz dengeli gitmek lazım.
Yani ileride ilerideki hadislerde göreceğiz bu dengenin ne olduğunu. Miye aşara yüz onuncu hadis. El ma'u fil ma'u. Su gelirse su var. Yani boşalırsan yıkanman gerekir anlamında. El ma'u minel ma'u iki lafla Peygamberimiz işi bitiriyor. Sudan su gerekir. Süttümiye sitte altı yüz altı. Haddetena Ebu Bekir ibn Ebi Şeybete ve Muhammed ibn Beşar kâle haddetena Gundar Muhammed ibn Cafer'in an Şubete anil Hakimi an Zekvane an Ebi Sa'id el-Hudri enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal merre ala racülün. Peygamber bir adama uğradı minel ensar ensardan. Fersele ileyhi fe ahrece. Peygamber ona haber gönderdi. Fekarece adam da çıktı, re'sehu başını çıkardı, yakturu başını çıkardı ya başından su damlıyor. Peygamberi duyunca hemencik yıkanmaya başladı. Yani hanımla seviş, hanımıyla sevişiyordu. Peygamberin seslendiğini duyunca hemen üzerine su döktü, kafasından su damlıyordu. Peygamber hemen peygamberin yanına çıktı. Fekale peygamber dedi ki leallena a'cennake, galiba seni ilişkiden yani iş, işinden ettik. Yani sevişiyordu ailesiyle. Peygamberi duyunca hemen yıkandı. Kale nam, evet ya Resulallah. Sevişiyordum. Sen seslenince ben de bir anda yıkandım, hemen çıktım ya Resulallah. Kale iden ida ucilte, böyle cünüp olduğun zaman veyahut da ailenle sevişir iken acele bir işin olursa ev ukihte veyahut da boşalmadıysan fela gusle aleyk. Yani aileyle ilişki dediğimiz yani içeriye girmek yok. Sadece sevişiyorsan yıkanman gerekmiyor. Fela gusle aleyk ve aleykel vudu. Abdest al yeterlidir. Yani sevişmeden dolayı abdest, abdest bazı yerlerde geçerli, bazı, bazı yerlerde bir şey demiyorlar. Allahu alem diyelim. Süttümiye Seba altı yüz yedi. Haddetena Muhammed ibn Sabbahi haddetena Süfyan ibn Uyeyne an Amr ibn Dinar an ibn Saib an Abdurrahman ibn Suadi Abdurrahman Suadin an Ebi Eyyube kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem el mâ'u minel mâ'u. Boşalırsan su yıkanman gerekir. Babun ma câ fî vücubil gusl min, min iltikal hitanane. Yani kadının sünnet yerine dedikleri yani kelebekleri, erkeğin de sünnet yeri içe girerse, erkeğin sünnet yeri içeriye girerse yıkanmak gerekir. Süttümiye, yani hepsi şart değil. Süttümiye Semaniye altı yüz sekiz. Haddetena Ali ibn Muhammed Tanafisi Abdurrahman ibn İbrahim Dimeşki kâle haddetena Velid ibn Müslim haddetena Levza'i enbâna Abdurrahman ibn Kasım Ahberena Kasım ibn Muhammedin an Ayşe zevce Nebi Efendimizin hanımı Ayşe radıyallahu anha. Rabbim şefaatine nail eylesin bizlere. Galet buyurdu ki İdâ iltekal hitanâni, iki sünnet yeri birleşirse, yani sünnet yeri içeri girerse fakat vecebel gusl, yıkanmak gerekir. Fealtuhu ene ve Resulullah. Hazreti Ayşe diyor ben ve Resulullah bunu yaptık. Bak fealtu ben yaptım. Hu onu. Ene ve Resulullah peygamberle fealteselna. Yani sünnet yeri içeri girdiği zaman yıkanmak gerekti ve yıkandılar.
Süttümiye tisa altı yüz dokuz. Haddetena Muhammed İbni Beşar haddetena Osman İbni Ömer enbena Yunus an Zühri kâle kâle Sehl İbni Sa'd Sa'idiyye enbena Übey İbni Ka'b kâle innema kânet ruhsatun. Çok önemli. Bu bir ruhsat idi fi evvelil İslam. İslam'ın evvelinde, ilk İslam'ın günlerinde, Mekke devrinde adamlar karılarıyla sevişirken sünnet tarafları içeri girse bile yıkanmıyorlar idi. Şöyle, yani sünnet tarafları değil, yani içeri girseler dahi yıkanmıyorlardı İslam'ın ilk günlerinde. Yani ilişki yapsalar da e, illa e, ancak boşalırlarsa yıkanıyorlardı. O zamanki peygamber emri öyleydi. Yani ilişki yaptıktan sonra e, yıkanmak gerekmiyordu. Sadece iç, e, boşalırlarsa yıkanmak gerekiyordu. Ama sonradan Hazreti Ayşe'nin bu hadisiyle beraber tümme emerena, sonra Resulullah bize emretti bil gusl ba'di, ondan sonra ilişki yaptıktan sonra içeri girse bile boşalmasa bile yine de yıkanmak gerekiyor. Sütümiye aşara altı yüz on. Haddetena Ebu Bekir bin Ebi Şeybe haddetena el-Fadl ibn Dükeyn an Hişam ibn an Hişam ed-Destivai an Katade an el-Hasan an Ebi Rafi'in an Ebi Hureyre an Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal İzâ celese racülü, adam otursa beyne şuabiha erba'a, kadını e, kucağına alırsa sümme cehedeha, sonra e, e, onunla ilişkiye girerse fakat vecebel guslü, yıkanmak gerekir. Yani içeri girdikten sonra yıkanmak gerekir. Boşalmasa dahi. Süttümiye ihde aşar. altı yüz on bir. Haddetena Ebu Bekir ibn Ebi Şeybe haddetena Muaviye Ebu Muaviye an, an Haccacin an Amr bin Şuayb an ebihi an ceddihi kal kal Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İzâ ittekal hıtanani, iki sünnet yeri birleştiği zaman ve tevaret haşefeti, yani sünnet yeri içeri girdiği zaman fakat vecebel guslü, yıkanmak gerekir. Miye itna aşar yüz on ikinci bab. Men ihteleme ve lem yara belelen. E, ihtilam olduğunu görüyorsun rüyanda fakat boşalma olmuyor. Miyeteyn sitte isna aşar altı yüz sittümiye isna aşar altı yüz on iki. Haddetena Ebu Bekir ibn Ebi Şeybete Haddetena Hammad ibn Halid anil Umeriyi an Ubeydillahi anil Kasım an Ayşete an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal İzâ isteykaza ahadukum, biriniz uyandığı zaman rüyasından, uykusundan, min nevmihi uykusundan, fera'a belelen, ıslaklık görürse velem yara ennehu ihteleme, ihtilam olduğunu hatırlamasa bile iğtesele yıkanır. Boşaldıysa. Ve idâ ra'a ennehu kad ihteleme, ilişki yaptığını gördü rüyasında velem yara belelen, boşaldığını görmezse, ıslaklık görmezse felâ gusle aleyhi, yıkanması gerekmiyor.
Mi'e selasete aşar yüz on üç. Ma ca'e fil istitari indel gusli, yıkanırken etrafını kapatmak. Süttümiye selasete aşar altı yüz on üç. Haddetena el-Abbas ibn Abdülazim el-Amberi ve Ebu Hafs'in Amr ibn Ali el-Fellasu ve Mücahid ibn Musa kalu haddetena Abdurrahman ibn Mehdi'in haddetena Yahya ibn el-Velid akhbareni Muhil ibn Halifete haddeteni Ebu, Ebu Semhi kale kuntu ahdumun Nebi. Peygamber Ebu Semh Peygamberimizin hizmetçilerinden bir tanesi. Peygambere hizmet ediyordum. Fekane idâ erade, peygamber istediği zaman en yagtesile yıkanmak. Kale vellini, bana, bana yanaş derdi peygamberimiz yıkanmak istediği zaman. Fe uvellihi, ben de sırtımı dönerek yanaşırdım. Kafaya, kafa sırtımı yani arkamı dönerek. Fe enşuru sevbe, önüme perde çekerdim. Yani arkamdan doğru böyle perdeyi çekiyorum. Fe esturu, peygamberi örtüyordum. Peygamber de benim e, durduğum yerin arkasında yıkanıyor idi. Süttüme erba'ata aşar altı yüz on dört. Haddetena Muhammed ibn Rumhul Mısri enbâne Leys ibn Sa'din an ibn Şihab an Abdullah ibn Abdullah ibn Nevfel ennehu kâle seeltu, sordum. Felem ecide ahaden yuhbiruni. Kimse bana cevap vermedi. İnne Resulullah Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sebbaha fi seferin. Sebbaha nafile namazların. Salatül mektube farz namazlar. Salatün nafile namazlardan evvelki kılınan sünnetler. Sebbahale salatü sebbaha, sebbaha dediklerimizde mesela e, kuşluk namazı olsun veyahut da yani akşam namazından sonra kılınan altı rekat e, namaz olsun. Bunlar salatü e, tesbih, tesbih namazları. Tesbih namazları dediğimiz sebbaha namazları. Fi seferin, seferde. Hatta ahbaretini, bana haber verdi. Ümmü Hani bana haber verdi ki binti Ebi Talib'in, Ebi Talib'in kızı. Ennehu peygamber kadime ala amil fethe. Fetih günü geldi. Fe emere bisetrin, etrafının örtülmesini istedi. Ümmü Hani Ebu Talib'in kızı. Peygamberimizin amcasının kızı. Onun evinde misafir oldu. Fesutire, peygamberimizin etrafı sarıldı. Feğtesele, yani perde çekildi. Feğtesele, peygamber yıkandı. Sümme sebbaha semaniye rekaatin. Kuşluk namazının sekiz rekatını Ümmü Hani annemizden alıyoruz. Başka kaynak bir iki tane daha var ama Ümmü Hani annemizden aldığımız kaynak sağlam. Süttümiye hamsataşar beş yüz altı yüz on beş. Haddetena Muhammed ibn Ubeyd bin Tha'lebetel Himmaniyyü Haddetena Abdülhamidi Hamid Ebu Yahya el-Himyani Himmaniyyü Haddetena el-Hasan ibn Umarete an el-Minhal ibn Amr an Ebi Ubeydete an Abdullah ibn Mes'ud kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem la yagtesilenne ahadukum, hiçbiriniz yıkanmasın, bi ardı fulatin, çöldeyken yıkanmasın, ve la fevka sathin, veya çatıdayken açık alanda yıkanmasın, la, la yuvarihi, örtüsüz olarak, yani etrafı Yani evin içerisinde örtüyle gere, gere, yıkanmaya gerek yok. Evin içinde kapalısın zaten. Yani çöl alanında, tarlada, bahçede yıkanırken çırılçıplak direkt olarak yıkanma. Etrafına bir şey çek. La yuvari fe in lem yekun yara. Kimse onu görmezse bile fe innehu yura, o Allah tarafından gözükür. Bunu alıp da evdeyken bile e, elbiseyle yıkanmak biraz garip bir garip bir şey. İsterse paltoyla yıkansın. Biz karışamayız. Bence paltoyla yıkanması daha tercih edilir. Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çöldeyken veya çatıdayken yıkanırken etrafınızı kapatın buyurur. Allahu alem.